Arkadaşlar bugün Zaptiye Osmanlı oynayacağız. Devam edelim. Geçemediğim bir bölüm var. Onu geçmeye çalışacağım bugün. Ama ilk önce birazcık böyle şehirde gezeceğim. Şöyle mobizen birazcık üstte. Atı alalım biraz. İlk önce şehirde gezeceğim. Zaptiye Osmanlı oynuyoruz. Çünkü bazen suikastçiler gelebiliyor biliyorsunuz ki oynuyorsanız eğer. <coughs> Evet, oyun oynuyoruz. Aha burada bir yer var. Hatta buradan daha güzel görürüz lan. Dur, atla binaya çıkmayı deneyeceğim. Bakalım atla binaya çıkabiliyor muyum? Vallahi çıkacak galiba. Aha vallahi çıktı galiba. Dur ama burası var. Orasını halledemiyoruz. <clears throat> Neyse biraz şehirde gezelim. Aha beyaz at var. Ulan sizde beyaz atlı prens, prens varsa bizde de beyaz atlı zaptiye vallahi. Ona o söz nereden aklıma geldiyse. Aha iskeleye gidelim birazcık. Keşke bu gemilere binebilseydik ha. Binemiyorum da. <coughs> Biraz kahveye bakalım. Burada hiç kimse yok. Biraz binaların üstüne bakalım. Çünkü binaların üstünde çıkabiliyor suikastçiler. Şöyle bir ev var. Daha doğrusu köşk. Biraz geç söyledim. Neyse. Şimdi o yapamadığım, geçemediğim göreve gideceğiz. Ne oluyor? Oh. Arkadaşlar ben ne yaptım? <coughs> Şimdi e, karakola girelim, girelim. Bakalım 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 bakalım. Bam, bam, bam. Bu arada ikinci bir tane kanal açtık. Ona da abone olun. Bir baktım altmış üç izlenmiş birkaç saatte, birkaç günde. <coughs> Normalde bu kanalda bir saatte anca iki tane iz, iki kişi izler. O zaman artık Brawl Stars videoları da çekelim bazen o, o kanala.
Samatya müst müstankiti ile karısı kaçırılmış. Mahmut Aga. Hadi götür bizi. Geçemediğim görev bu. Çünkü ya rehin ölüyor ya da ben ölüyorum. Tam şeyi er, e, erkek olan kurtarmak kolay bana göre. E, ilk acaba neyse. Dur, durabilir miyiz artık? Durabilir mi? Hem bak bunun elinde de silah var. Gelmiyor yanımda. Bir de bak üstüne can koymuş. Kimle savaşacaksa. <coughs> Şu adamı öldürelim. Ulan demek siz kaçırdınız. Demek siz ka bir, e, bizim zam, e, Samatya şeyle bir şeyimizi kaçırdınız. Ha? Ne, neyse. Konuşamadım. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Eyvah. Ya ben bir tek ama o şoför buraya gelse zaten hepsini patır patır döveceğiz. Öldüreceğiz. Bak orada da bir tane var. Odunların yanında. Öldür vuramıyorum ki bunlardan. Bak kutunun içine, kutunun arkasına girdi eşoğlu eşek. Sen de bir mermi dolduramadın be. <coughs> İlk önce yukarıdakilerini indirelim. Bunları da indirelim. Oğlum kaç kişi geliyorsunuz lan? Oğlum. Bak adamı sinir etmeyin. Bundan ayin mi yapıyorsunuz lan? Nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyor lan bunlar? Oğlum bunlar ayin yapıyor. Aha can kiti. Can kiti bulduk en azından. Şunu vuralım. Ondan da bir tane can kiti çıktı gördünüz. Ondan da çıktı. Vuramaz ki, vuramaz ki.
Dur şurada mermimi doldurayım. Bari ona izin verin. Haydut. Ölüm. Hayduta. Şimdi şuradan can kitlerini alacağım. Bak rehineyi öldürürseniz ağzınıza. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Duvardan mı vurmaya çalışıyorsun beni? Heh, can kitini de aldık. Şurada bir tane daha varmış. Buradayım. Acaba nerede? Buradaymış. Siz bu Osmanlı zaptiyesini öldürmekle görevlen. Kim sıktı lan? Birisi sıktı bana. Nerede lan bu? Heh. Gel buraya. Sakın ölme. Vallahi ben seni öldürürüm. Heh. Sakın ölme yoksa ben seni öldürürüm. O nasıl? Oğlum kim sıkıyor? Sen sıkıyorsun. Oğlum bak. Öl sıkmayın daha fazla. Kurtaracağım adamı. <clears throat> Sen gel şuradan. Ya ne yapıyorsun? Bir oraya gidiyorsun, bir buraya gidiyorsun. Allah Allah. Gel. Oğlum adam ne yapıyor? O adam yanından geçti. Oğlum. Bakın beni sinir etmeyin, döverim hepinizi ha. Ben bir Osmanlı zap, ben bir Samatya zaptiyesiyim lan. Gel bari şu yan şeylerden gidek, uzaklardan gidek de bize bulaşmasınlar. Bak orada da var. Bak şurada da diğeri var. Diğer rehine. Ne oluyor? Gel oğlum gel. Oho bu gelene kadar. Gel. Heh, git bakalım. Canım full. E, canım full olduğu için rahatça artık diğerini kurtarabilirim. E, çünkü o zaman o, onu kurtaracağım zamanlar genellikle canım yarını yarıya ayrı. Şimdi ilk defa onu kurtarmış gibi olacağız. İnşallah öldürmezler de. Ben öldürecekler diye korkuyorum. Adamın yanından geçtim, görmedi.
Bakın onu öldürürseniz döverim ha. Gelin lan. Adamsanız teke tek gelin. Adamsanız lan. Dur ve durun dur. Mermimi değiştireceğim. Mermimi dolduracağım. Ben bir Osmanlı zaptiyesiyim. Beni vurun, onu vurmayın. Dur ben şurada mermimi. Onu öldürürseniz döverim hepinizi. Gel gel. Gel, kurtardığıma şükret. Ne? Kimi? Kimi kimi? Oğlum. Bakın. Adamlar da sniper gibi maşallah. Tabanca mı kullanıyorsunuz, sniper mı? Sen sen oralarda takılma. Sen de kurtardın videoda he. Ya oğlum bak, kovalama beni, kovalama. Dört mermim kaldı zaten, şurada yazıyor. Neyse ben oraya gidene kadar şey olur. O yüzden videoyu durdurup gideceğim. Arkadaşlar geldik sayılır. Hatta geldik. Gel gel çabuk gel. Ha ben de diyorum neden bunda cam barı var. Ya ben şimdi neden koruruz kardeşim yani. O, oğlum bunlar ta nerede sıkıyor, benim benim de e, iki kilometrede iki adamı vuramıyor. Oğlum benim mermim yok. Mermim yok benim. Benim mermim yok. Ben mermiyi nereden bulacağım? Neyse en azından kaçtık sayılır. Sizi kurtardım ha. Bana on beş milyon akçe borçlusunuz. on beş milyon. Allah'a şükür bu vazifeyi tamamladık. Bak orada da ne göründüğü belli olmuyor ki, bulanık. İşte bak orada birilerini kaçırmışlar. Onları kaçırmışlar, ben de onları kurtarıyorum. Değerimi bilin lan. Vallahi ben dedim onlara on beş milyon akçe borçlusun diye. Dedi diye. Orada ben ne yapıyorum? Ha, çözüyorum onu. İpini. İpli değildi ki lan bunlar. Araba da böyle değildi.
Evet biz gidiyoruz. Araba böyle değildi ki. <coughs> Evet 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 dönüyor. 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 Hı. Evet şu an bu bizim gençliğimiz, kitap okuyoruz. Kesin başımıza elma düşecek. Eğer başımıza elma düşerse biz Isaac Newton'ız. Isaac Newton. O nasıl isim oğlum? iki, üç, bir. Matem matematik ne alaka fes. Evet şu an. Şimdi bir görev daha yapalım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Şurada kahvehanede bir görev var bakın. Liman yolunu. Bakalım bunlar neredeymiş? He, limanda. Limanın orada. Hemen atla gidelim oraya. Gidiyoruz hemen. Aha oradalar. Görüyorsunuz bakın şurada. Şurada Mobizen'le. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. İlk önce bunu vurayım. Sen de öl. Sen öyle öl. Sen de şöyle öl. Sen şöyle öl. Sen şöyle öl. Hepsi öldüyor. Sen de öl. Sen de öl kardeşim, sen de. Sizin kaderiniz ölmüş yani. Kim nereden sıkıyor? Bak orada ateşin arkasında. Yanmıyorsunuz mu oğlum siz? Yani hiç yanma korkunuz yok mu oğlum? Bunların hiç yanma korkusu yok. Çünkü ellerinde meşaleyle dolaşıyorlar. Dur şöyle mermimi hemen bir doldurayım, geliyorum. Geliyorum. İlk önce seni indireyim. Sen de öl. İşte bu. İşte bu. Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Evet arkadaşlar. E, bu video da burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.